işe renk kattı.
Evet, az önce de belirttim. Bugün oldukça ilginizi çekeceğiniz konuklarımız var. İşte şimdi yine onlardan birini ağırlıyoruz. Sevgili izleyiciler, İngilizce söz konusu olduğunda hele bir de bir miktar bilgisi olan varsa klasik cümle peşinden geliverir herhalde. Anlıyorum ama konuşamıyorum. İşte siz de bu klişeyi sık sık kullananlardansanız yeni öğrenme teknikleriyle İngilizcenizi ilerletmeniz mümkün. Konuğumuz Fırat Utku'yla şimdi nasıl ilerletebileceğinizi konuşacağız. Hoş geldiniz Fırat Bey.
Hoş bulduk, günaydın.
Günaydın. Şimdi bazı insanlar gerçekten abartıyorlar. 18 yabancı dili birden konuşuyorlar.
Evet.
Bazıları bir tane bile öğrenemiyor. Bunun bir yatkınlıkla alakası var mı?
Var, %20 oranında yatkınlık ama %80 oranındaki etki çalışma ve çalışma şeklinden geliyor.
Peki şimdi baktığımızda İngilizce gerçekten dünyadaki en yaygın dil. Kuşkusuz işte iki dil iki insandı.
Evet, doğru.
Artık İngilizce bilmeyeni birçok şirket bile kabul etmiyor.
Evet.
İngilizce öğrenmek gerçekten çok önemli günümüzde. Nasıl öğrenecek insanlar? Bunu bir soralım size.
Bu aslında söylediğiniz çok ilginç bir konu. Çünkü gerçekten bu kadar önemli olmasına rağmen inanılmayacak derecedeki çok kişinin İngilizceyle problemi var. Bu problemin sebebi de aslında bu kadar kişinin probleminin nereden kaynaklandığını incelerseniz sistemden kaynaklandığını görüyorsunuz. Temelde İngilizce öğrenmenin esas yolu bu işi yoğun yapmak. Bir kürek çekiyor gibi düşünün kendinizi denizin ortasında. Birkaç dakika kürek çekiyorsunuz, daha sonra çok uzun bir süre dinleniyorsunuz. Birkaç dakika çekiyorsunuz, uzun bir süre dinleniyorsunuz. Burada ilerleme kaydetmeniz çok mümkün değil.
Evet.
Ama eğer o çalışmanızı çok yoğun bir şekilde saatlerce yaparsanız ondan sonra elde edebileceğiniz gelişmeyi çok rahatlıkla görebilirsiniz. İngilizce öğrenmek de böyle.
Evet.
Bu çalışmaları bölük pörçük yapmak, iş hayatımızın, günlük hayatımızın içine sokarak yapmaya çalışmak hiçbir şekilde bir fayda sağlamayacak. Buradaki temel konu yoğun ve bu yoğunluğun içerisinde etkin bir çalışma metodunu yakalayabilmek.
Şimdi işte yıllarca kursa gidip İngilizceyle boğuşanlar neden öğrenemiyor diye soracaktım ama siz zaten cevabını verdiniz.
Evet, evet.
Peki İngilizce öğreniminde gerçekten öğrenmeyi kolaylaştıracak, konuşmayı kolaylaştıracak yeni trendler var mı?
Var. Aslında bunlar bizim ülkemizde yeni. Avrupa'da üst düzey yöneticilerin çok uzun süredir kullandığı bir yöntem sistemi var. Türkiye'de bu 5 günde İngilizce ismiyle tanınmış durumda 6 senedir. Bu yöntemin temel özelliği sizi 5 günlük bir kampa alması. Bu kamp içerisinde yaşadığınız ortam tam anlamıyla bir yurt dışına çıkmış olduğunuz bir ortamı sağlamak. Bunun üzerine de yoğun bir İngilizce programını tam günlük bir süreçte size verebilmek. İngilizce öğrenmenizdeki temel amaçtan yola çıkmak lazım. Eğer siz İngilizceyi konuşmak, karşılıklı iletişim amacıyla öğrenmek istiyorsanız bu program gerçekten özellikle iş dünyasındaki kişiler için çok etkin bir program.
5 günde İngilizce.
5 günde İngilizce, evet.
İnanılmaz bir şey bu. Kulağa da çok hoş geliyor.
Evet.
Peki biraz daha açalım bu konuyu. Nasıl oluyor? Yani işte öğrenciler ne zaman başlıyor derse, ders ne zaman bitiyor?
Dersten sonra, okuldan sonra neler yapılıyor? Biraz bunlardan bahsedelim.
Evet. Aslında 5 günde İngilizceyi her ilk duyan kişi inanılmaz tepkisini veriyor.
Gerçekten inanılmaz.
Ama diğer taraftan bakarsanız doğru metodun bu olduğunu göreceksiniz. Çünkü size öyle bir yoğunluk kazandırıyor ki bu 5 günlük süreç içerisinde dünya ile ilişkinizi kesiyorsunuz. Bir anlamda yurt dışına çıkmış gibi oluyorsunuz.
Evet.
Dolayısıyla bu yöntemi uyguladığımız sürecin sonunda başarısızlık mümkün değil. Ki bizim hedef kitlemiz gerçekten orta yaş ve iş dünyasında İngilizce ile sıkıntısı olan kişiler. Bu bir kamp programı. Sabah 9'da başlayıp akşam 6'ya kadar kesintisiz eğitmenle devam ettiğiniz, akşam 6'dan sonra da 5 günde İngilizce yapısı içerisinde evinizde yaptığınız özel günlük hayatınıza uygun çalışmalar, ev ödevi gibi çalışmalar değil. Bu şekilde tam bir program sizin algılarınızdaki farklı yöntemleri de hedefliyor. Konuşma, dinleme, algılama. Çünkü karşılıklı konuşma bir tepki sürecidir. Siz şu anda bir soru soruyorsunuz. Ben onu hızlıca anlayıp sizin arzu ettiğiniz şekilde bir cevap vermek durumundayım. Bu yapı içerisinde İngilizceyi öğrenmemiz lazım ki bir iş toplantısında yabancı bir kişiyle veya bir yurt dışına çıktığımızda görüşmelerimizde de aynı tepkiyi verebilelim. Yapı bunun üzerine kurulmuş durumda ve temel amacı mutlaka sizi programın sonunda konuşabiliyor hale getirmek.
Peki şimdi öğrenciler sınıfta bir öğretmen eşliğinde tüm gün boyunca konuşuyorlar.
Evet. Evet. Evet.
Sınıflar kaç kişilik peki?
3 ila 5 kişilik sınıflar gibi, evet, ve burada çok önemli ve detaylı bir ölçüm mekanizmasıyla hareket ediliyor.
Neredeyse özel ders gibi.
Aslında sistemde yapılan temel hatalardan bir tanesi İngilizceyi bir tek cümleyle açıklamak. İşte orta düzey, üst düzey gibi. Aslında İngilizce çok farklı detayları olan bir bilim dalı. Sizin seviyenizin detaylarına inmek ve bu detaylar içerisindeki eksiklikleri kurgulayıp biraz önce söylediğiniz gibi özel ders yapısında bu eğitim veriyor olabilmek sistemin temel amacı. Biz bu sistemi yurt dışından getirdik. Almanya'daki bir kuruluşun Türkiye'deki sistemi olarak yansıttık. Bu yapı içerisindeki sonuçlar gerçekten arzu edilen hedeflerle birlikte yola çıkıldığı için %100 başarıyı sağlayan sonuçları getiriyor.
Hı hı. Peki şimdi bir arada böyle olaylarla örnekleyip seslerle birleştirip çağrışımlı öğrenmenin sağlandığı bir sistem vardı.
Evet. Evet, evet, evet.
Devam ediyor mu o sistem?
O sistem devam ediyor zannediyorum. O sistemin temel amacı size kelime öğretebilmektir. Her sistemin mutlaka bir faydası vardır ama amaçla yola çıkmak önemlidir. 5 günde İngilizce programının katılımcılarında bizim temel hedefimiz konuşma ve karşılıklı iletişimi hedefleyen kişilerle yola çıkmaktır. Dolayısıyla biraz önce söylediğim gibi karşılıklı iletişime yönelik sonuçları elde etmek istiyor iseniz eğer başka bir program yapısı olan 5 günde İngilizceyi uygulamayı daha doğru buluyorum ben.
Kesinlikle rüya gibi. Ben en kısa zamanda uygulayacağım bu arada.
Zevkle bekleriz, zevkle bekleriz.
Burada da sağlamasını yapacağız.
Tabii, tabii.
Bakalım ne kadar öğrendik ki ben kuşkusuz işe yarayacağına inanıyorum.
Çok teşekkürler.
Peki şimdi uğraşıp zaman ayıran ve İngilizceyi öğrenenler korumak için neler yapmalı?
Evet.
Çünkü zamanla unutuluyor biliyorsunuz yabancı dil.
Evet, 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 evet. Kesinlikle yani ana diliniz bile olsa mutlaka kullanmayacaksanız eğer şey olacak. Şimdi burada günlük hayatınıza İngilizceyi sokmak lazım.
Eğer bunu yapabilme şansınız karşılıklı iletişimle mümkünse, yabancılarla irtibat kurabiliyorsunuz, bunu çok yoğun yapmakta fayda var. Ama birçok kişinin böyle bir şansı yok.
Evet.
Bizim 5 günde İngilizce programı katılımcıları için verdiğimiz bir paket var. Bundan kısaca bahsedeyim. Bir yabancı bir roman alın ve bu romanı her gün sesli okuyun. Bir spiker gibi. İkincisi, yabancı film çok seyrediyoruz, sinemalara gidiyoruz. Altyazı okumamasını tavsiye ediyorum kişilerin. Eğer imkanları varsa, DVD izliyorlarsa mutlaka İngilizce altyazılı DVD'ler izlenmeli. Yabancı kanallar seyredildiği zaman veya müzik dinlendiği zaman kulak dolgunluğu çok önemli. Buradaki kelimeleri kapmaya çalışalım. Ve çok zor değil, haftada bir gün olsun bir yabancı İngilizce gazete alıp göz gezdirmek, oradaki günlük olayları, zaten Türk gazetelerinden bildiğimiz olayları biraz da yabancıların gözüyle incelemeye çalışmak. Ama bütün bunları yaparken mümkün olduğu kadar konuşmaya ağırlıklı ve ağzımızı çalıştırarak, hep bunları sesli yaparak götürmek. Günümüze 5 ila 10 dakika İngilizce sokmak kesinlikle sizin değil ki İngilizcenizi kaybetmeyi önlemesi, hatta minik adımlarla yukarıya çıkmasını bile sağlayacaktır.
Peki şimdi bu 5 günde İngilizce gerçekten izleyicilerin de çok ilgisini çekmiştir.
Evet.
Çünkü konuk aldıktan sonra gerçekten çok sayıda telefon geliyor konularla ilgili olarak.
Evet. Evet.
Sizin bir internet siteniz var mı? Kurum adı geçmiyorsa eğer.
Var, var. Evet. 5gundeingilizce.com. Çok kolay.
Tamam, 5gundeingilizce.com adresinden gerekli bilgiyi de alabilir ilgilenenler.
Evet. Alabilirler. Evet. Evet.
Peki Fırat Utku, çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ediyorum. İyi yayınlar diliyorum.
Tekrar görüşmek üzere. Sağ olun.
Çok mersi.
Evet sevgili izleyiciler, kahvaltı haberleri devam ediyor. Siyasette de sporda da gerilimli günler yaşanırken başkent haftaya Cem Yılmaz'ın esprileriyle